Evet çocuklar, bu bir matematik sınavıdır. Eğer kopya çektiğinizi yakalarsam sizi sınıfta bırakırım.
Bu sınav benim için çok önemli. Eğer sınavı geçersem babam bana istediğim oyuncak bisiklet alacak.
Ay, Lina sınavını bitirmiş bile. Hemen ismini değiştireceğim. Kimseye bir şey söyleme Lina.
Niye böyle yapıyorsun? Ben çok çalıştım bu sınava.
Bana ne be? Hep sen birinci olamazsın, tamam mı? Birazcık da benim birinci olmam lazım. Bu sınavı ben geçeceğim, sen değil. Sınıfta kal şimdi.
Çocuklar, kendi aranızda konuşmayın. Bak birazdan kağıtları toplayacağım.
Öğretmenim, öğretmenim, ben sınavımı bitirdim, alın.
Aferin Kezban. Lina, sen daha hiçbir şey yapmamışsın. Sınav bitti.
Kezban benim sınav kağıdımı çaldı. Gerçekten doğruyu söylüyorum.
Lan söyleme Lina, görmüyor musun? Kağıtta ismi yazıyor.
Öğretmenim gerçekten yalan söylüyor. Bunu sınıfta bırakın.
Hayır öğretmenim, yalan söylemiyorum. Gerçekten doğruyu söylüyorum.
Madem öyle düşünüyorsun, bana gerçeği kanıtlarsan seni sınıfta bırakmam.
Canım arkadaşlarım, ne olursunuz sınıfta kalmamam için bana yardım edin. Onlara doğruyu söyleyin ve Kezban'ın foyasını ortaya çıkarın.